Merhaba arkadaşlar, LTspice derslerinin 11. dersine devam ediyoruz. Bu dersimizde diyotları kullanarak yarım dalga doğrultucu devre oluşturmaya çalışacağız arkadaşlar. Onun için şu şekilde hiç zaman kaybetmeden zaten yarım dalga doğrultucu devrelerin özelliklerini alt kısmı atacağım arkadaşlar. Zaten bir açıklama kısmında olacak. Dilerseniz oradan inceleyebilirsiniz. Zaten genel olarak ben şu şekilde işliyorum dersleri. Hani siz biliyorsunuz zaten devrenin temellerini, devrenin hani diyelim ki diyotlarla ilgili bir doğrultucu devre yapacağız. Siz de o doğrultucu devreyle ilgili zaten sizin elinizde yeterli teorik bilgi var. Ve siz sadece burada onu simüle etmek için, kullanmak için bir programa ihtiyacınız var ve o programı ben programı anlatacağım aslında. İçeriğini zaten ilerleyen zamanlarda yine nasıl kullanacağınıza dair tüyolar vereceğim tabii ki. Olmazsa olmaz tabii ki bu. Ama genel olarak zaten hani ben oturup baştan doğrultucu devreyi anlatmayacağım. Sadece kullandığımız simülasyon üzerinde nasıl bir değişiklik olduğunu, doğrultucu devreyi kurduktan sonra nasıl etki ettiğini, mesela o bizim diyotumuz nasıl etki ettiğini, bu şekilde bunları anlatacağım tabii ki. Ama baştan doğrultucu devrelerle ilgili mesela teorik bir bilgi anlatmayacağım. Aşağı kısma atacağım arkadaşlar. Onun için şu şekilde hemen isterseniz zaman kaybetmeyelim ve bir tane voltaj ekleyelim. Evet. Daha sonra gelelim bir tane rezistör ekleyelim şuraya. Daha sonra bir tane diyot ekleyelim. Gördüğünüz gibi diyotumuz şu an aşağıya doğru. Bu şekilde olduğu zaman ters oluyor. Çünkü akım geçmeyecek bu şekilde. Eğer bu şekilde yaparsam diyottan akım geçecek. Biliyorsunuz ki şuradan giren akım buradan çıkacak, çıkıyor olacak şekilde gidiyor arkadaşlar. Yani sol kısımdan girip size göre sol kısımdan girip sağ kısımdan çıkması gerekiyor akımın. Şöyle birleştirelim isterseniz buraları. Hemen zaten birleştirdikten sonra bizim yarım dalga doğrultucu devremiz aslında bu arkadaşlar. Hemen şurayı silelim. Yarım dalga doğrultucu dediğimiz devre bu oluyor arkadaşlar. İlerleyen derslerimizde zaten biz tam dalga doğrultucuyu, köprü doğrultucuyu zaten tekrar işleyeceğiz. Orada zaten yeni bir versiyonla işleyeceğiz. Yani şu an iki ders öncesinde bir şey öğrenmiştik. Model eklemeyi öğrenmiştik. Model ekleme bir şeklinde. İlerleyen derslerimizde biz model ikinci farklı bir şekilde model ekleyeceğiz arkadaşlar. Onu da zaten ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Ama şu an yine bir şey vereceğim. Şu an sinüs fonksiyonu dedim ve 0 dedim. DC value değeri bizim 10 olacak. Yani 10 volt ile eksi 10 volt arası gidecek. 100 Hz olacak. Diğerleri boş kalsın şimdilik. Theta ilerleyen derslerimizde göreceğiz.
Direnç dediğimizde 1K olsun arkadaşlar. Ve diyot seçimine gelelim. Buraya bastığım zaman arkadaşlar burada pick new diode diyorum. Ve burada gördüğünüz gibi diyotlarım geldi. Zaten burada görüyorsunuz. Şurada size göstermek istediğim aslında ilerleyen derslerimizde eklemek istediğimiz, yani burada bizim nokta model, fark ettiyseniz burada herhangi bir diyota aldığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bize yakında yanında, yani şu kısımda nokta model şeklinde bir şeyler bir şeyler eklenmiş arkadaşlar içerisine. İşte biz bunları ne yapacağız ilerleyen derste? Biz mesela 1N4001 ya da 1N4007 diyotunu burada bulamadığımız için eklememiz gerekiyor ve onu da bu şekilde gördüğünüz gibi nokta model şeklinde ekleyeceğiz arkadaşlar. Zaten biz burada şu diyotu kullanacağız arkadaşlar. Evet, şurada silikon kısmı var arkadaşlar. 1N4148'i aldım. Seçtim bu şekilde. Daha sonra gelelim ve biz burada bir tane toprağımızı unutmuşuz mesela. Hemen ona ekleyelim. Ve ground G'ye basıp getirelim kısa yollarımızı kullanıp. Şuraya geldim ve istersen şunu şuradan ekleyelim. Nokta tran 100 milisaniye dedim arkadaşlar. Ve daha sonra bu şekilde indirdim. Ve daha sonra çalıştırdığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi geldi. Şimdi dilerseniz buradan akan akımı bir görelim ilk önce. Dilerseniz şuradan akan bir akımı görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tersten girdiği için akım zaten alta doğru gittiği için görüyorsunuz ki aşağıya doğru gidip geliyor arkadaşlar. Bunun üzerinden akan akıma baktığımız zaman ne olmuş arkadaşlar? 0 miliamper ile 10 miliamper arasında gidip gelmiş arkadaşlar. Biz ne beklerdik? Şuraları isterseniz silelim. Şurada sürekli direkt sürekli boş ekrana attığınız zaman atıyor aynı zamanda arkadaşlar, siliyor yani. Dilerseniz biz burada normalde şeyin üzerine tıkladığımız zaman, yani direncimizin üzerine tıkladığımız zaman aslında biz ne beklerdik arkadaşlar? Normal bir şekilde bizim akımımızın bir sinüs dalga formunda gelmesi gerekiyor ve gördüğünüz gibi bu şekilde direncimizin üzerinden akan akıma baktığımız zaman 0 amper ile 9, yani 0 miliamper ile 9 miliamper arasında bu şekilde gidip gelmiş. Normalde bizim sinüs dalgası olması gerekiyordu belirttiğim gibi. Ama gördüğünüz gibi aşağıya dönen kısmı direkt sıfıra eşitlemiş ve bu şekilde yarım dalga doğrultucu devreyi elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde burada zaten diyotun üzerinden akan akımı gösteriyor. Peki şimdi diyotun üzerinden mesela geçen biz akımı şeyi bulmaya çalışırsak arkadaşlar ne olur?
İşte şuraya tıklayalım. Gerilimi bulmaya çalışırsak ne olur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şurada ya da şuradan geçen akımı bulmaya çalıştığımız zaman ne olmuş oluyor arkadaşlar? Akım da aynı şekilde aşağıya doğru gitmiyor. O da aynı şekilde bir şey olmuş oluyor arkadaşlar. Doğrultulmuş oluyor. Peki. Doğrultma işlemini yaptık. Şimdi fark ederseniz eğer şuraya tıklayalım isterseniz hemen şuraya ve şurada gördüğünüz gibi normalde zaten burası bizim daha hiçbir şekilde diyota girmemiş kısım arkadaşlar. Buranın bu şekilde gelmesi, yani şurada zaten gördüğünüz gibi eksi 10 ile artı 10 arasında gidip geliyor. Peki gelip buradan alırsak eğer biz arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurayı yakınlaştırayım isterseniz. Hatta tam ekran yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim şu siyah olan bizim diyotun üzerindeki şey oluyor arkadaşlar, gerilim. Ve buraya baktığınız zaman bizim gerilimimiz diyotun üzerinden aktığı zaman belli bir gerilim kaybı oluyor. Yani şuraya baktığınız zaman zaten yaklaşık 8.9 gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Yani yaklaşık 1.1 volt ya da 1.1 volt kayıp aynen arkadaşlar. 1.1 volt neden kayıp? O da bizim diyotumuzla ilgili. Mesela örnek olarak verecek olursam 1N 4001'deki diyotumuzu kullansaydık eğer burada, orada 0.7'lik bir kayıp olacaktı. Biz burada 1N 4148'i kullandığımız için diyotta belli bir şey olması gerekiyor arkadaşlar. Genelde diyotlar 0.3 ile 0.7 arasında değişiyor arkadaşlar. Yani 0.3, yani 0.3 gerilim 0.3'ün altında olduğu sürece geçmez ya da 0.7'nin altında olduğu sürece geçmez şeklinde özellikleri var arkadaşlar. Bu şekilde umarım anlıyorsunuzdur. Umarım faydalı oluyordur. Bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.